Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, 2025 yılında maliye politikasının daha sıkı olacağını açıkladı. Enflasyonun düşmeye devam edeceğini belirten Şimşek, dezenflasyon sürecinde 4 ana faktörün etkili olacağını söyledi. Bakan Şimşek, para politikasının etkisi, bütçe açığının milli gelire oranının düşmesi, yönetilen fiyatların enflasyon hedefiyle uyumlu belirlenmesi ve arz yönlü tedbirlerin hızlandırılması gibi adımlarla dezenflasyonun destekleneceğini belirtti. Şimşek, 2023'te gelir dağılımındaki eşitsizliğin azaldığını, çalışanların milli gelirden aldığı payın son 26 yılın zirvesine çıktığını açıkladı. Enflasyonun düşmesiyle vatandaşların alım gücünün artacağını ve gelir dağılımındaki bozulmanın düzeleceğini vurguladı. Bakan, yeni vergi düzenlemelerinin yanı sıra kayıt dışı ekonomiyle mücadele ve harcama disipliniyle bütçe açığının daha da düşürülmesini hedeflediklerini ifade etti. 2025 yılı bütçe açığının milli gelire oranının %3,1'e gerilemesi bekleniyor.